Ağır bir yük kaldıracaksanız bırakın bu yükü erkekler kaldırsın. Ev hanımlarına omurga sağlıkları için tavsiyeler. Tezgahta çalışırken tezgah aşağıda kalıyorsa kesme tahtasının altına bir yükselti koyarak oradaki mesafeyi yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda kol 90 derecelik açıya gelebilir. Belinizi eğmek zorunda kalmazsınız. Bu da omurga sağlığınızı olumlu anlamda destekler. Yerleri süpürürken süpürgenin boyunu kendi boyunuza göre ayarlamayı unutmayın. Eğik bir şekilde ev süpürmemeye dikkat edin. Ağır bir yük kaldıracaksanız bırakın bu yükü erkekler kaldırsın. İlla ki siz kaldıracaksanız da parçalar halinde kaldırmaya dikkat edin. Çok fazla birden ağır yük kaldırmamaya özen gösterin. Yüksek yerlere uzanmaktan kaçının. Yüksek yerlere uzanmak da boyun omurlarınızı zorlayıcı bir aktivitedir. Yere eğilirken belden değil de dizlerden destek alarak eğilmeye özen gösterin. Yere eğilip bir şey alacağınızda da belden değil de dizlerden destek alarak eğilmenizde fayda var. Ev işlerinde tüm bunlara dikkat ederseniz omurga problemlerinizi minimale indirmiş olursunuz.